Merhabalar dostlar, arkadaşlar seans kapandığında on sekiz otuzda kamu aydınlatma platformuna Borsa İstanbul A Ş'den arkadaşlar BISTECH pay piyasası alım sistemi duyurusu geldi. Toplam beş tane hisseye arkadaşlar tedbir kararı geldi. Bakalım bu sefer biraz fazla olmuş. Pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi, hemen bakalım nedir ne değildir diye. Arkadaşlar ilk hissemiz Senkron ve Sonme arkadaşlar. Baktığımız zaman on Mayıs iki bin yirmi dört ile yedi Haziran iki bin yirmi dört tarihi arasında daha önce bu iki hissede Senkron ve Sonme'de kredi işlem yasayla brüt takas tedbiri vardı. Üzerine bir de emir paketi tedbiri geldi gözüküyor arkadaşlar. Ne zamana kadar? yedi Haziran'a kadar. Hemen baktığımız zaman diğer hisselerimize üç tane kaldı. Yeşil hissesi arkadaşlar. Buna da arkadaşlar daha önce kredi işlem yasağı tedbiri vardı. Brüt takas tedbiri uygulanacak yarından itibaren yedi Haziran'a kadar. Peki baktığımız zaman son iki hisse Denge ve Gerel payları arkadaşlar. on Mayıs iki bin yirmi dörtten yedi Haziran iki bin yirmi dörde kadar arkadaşlar kredi işlemleri konu edilemeyecektir diye basit ve kısa bir açıklama yapmış. Hayırlısı bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, nokta daha yorum yaparsanız memnun olurum. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.